Zorunda değilsiniz. Beni story'ne paylaştığını arkadaşlarıma söyleyip hava atıyorum. <laughs> Ben bazen bana gelen güzel DM'leri, komik DM'leri falan Instagram story'imde paylaşıyorum. Siz de takip edin. Her an sizi de paylaşabilirim. Bu arkadaş story'ime çıkmış ve arkadaşlarına hava yapıyormuş. Niye hava yapıyorsun?
Terbiyesiz.
Eski sevgilim babamın yeni sevgilisinin oğlu. Böyle koordinatın anasını avradını Ben bunun yalan olduğunu, fake olduğunu düşünüyorum. Düşünsenize sizin eski sevgilinizin babanızın... Onun beynim yandı. Eski sevgiliniz babanızın yeni sevgilisinin oğlu. O halde bunu yazan arkadaşın babasıyla annesi ayrı. Babası yeni manita yapmış. Yeni manitanın oğlu eski sevgilisi. Gerçekse şansını fakese beynini yıldızı olmak istiyorum. İnşallah olursun. Bir de bunu kız yazmış ya. Ya gençlik nereye gidiyor?
Ya
Diye yalandan itiraf yazanları
White J's, white Porsche.
Bütün videonun erkeklerin poposuna vurma isteği çık aklımdan. Evet, bunu bir kız yazmıştı. Nasıl bir fantazi bilmiyorum ama gerçekten böyle terbiyesizlik olmaz. İnsanların nasıl bir fantazisi var hiç anlamadım. Ne gülüyorsun lan?